Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi sizin değerinizi bilecek mi, kıymetinizi anlayacak mı diye bir bakım yapacağız. Derin detaylı bir okuma olacak sevgili dostlarım. Zamansız bir niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Ee, bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz. Önce burada, sonra burada eski dostlarımla beraber hepinizin yeri hazır sevgili dostlarım. Öncelikle e, klasik bir Yasemin klasiği olarak kartlarım birbirine karıştı sanırım. E, aklınızdaki kişinin size karşı enerjilerine bakacağım. Sonra duygu düşüncelerine. Fidel Bey de geldi. <laughs> Hoş geldin Fidel. Bu arada e, bu kanalın gelirinin tamamı sokak canlarına gitmektedir. E, maalesef e, YouTube yazın biraz daha yüksek ücret alıyorduk. Şu an ücretler düştü. Mama fiyatları arttı. Böyle e, garip bir denklem oldu. Allah sonumuzu e, güzellikler getirsin, hayır getirsin diyelim canlarım. Şimdi sizden nacizane şunu rica edeceğim. Lütfen e, bir beğeni, bir yorum, bir abonelik, e, bir güzellik yaparsanız orada YouTube algoritması tarafından e, para akışı sağlanacak. Onu da biliyorsunuz sokak canlarına harcayacağız. Yani kolektife hizmet etmiş olacağız canlarım. Ee, şimdi niye, neden böyle oldu bugün kartlar? Çok ilginç oldu. Allah'ım ya Rabbim. Neden böyle birbirine karıştı? Enerji, enerjiler bile karışık. Enerji. <laughs> Ay Allah. <laughs> İğrenç oldu bu. <laughs> Tamam. <laughs> Hadi toparlıyorum. <laughs> Aklınızdaki kişinin <laughs> size karşı enerjisi nasıl bakalım? Enerjisi nasıl bakalım? Özgürlük geldi canlarım. Ee, kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme, dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve etkin irade dedi. Aklınızdaki kişi evet hayatındaki kararların, daha doğrusu hayatının iplerini kendi eline almış. Daha önce neredeydi bilmiyorum. Bunu siz biliyorsunuz. Şimdi sizin ona karşı enerjinizde ne var bakalım. Aile geldi sevgili dostlarım. Ailevi mevzular, aile bireylerinin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma dedi. Peki ortak enerjinizde ne var? Bakalım canlarım. Ahenk geldi. Akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinme dedi. Sevgiyle aldık, kabul ettik. Umarım böyle uyumlu, güzel, keyifli bir ilişkiniz olur canlarım. Şimdi kartlarım hepsi birbirine karışmış. Şöyle bir koyalım. Şöyle bir yapalım. Öncelikle klasik olarak aklınızdaki kişinin ee, Sizinle ilgili düşünceler, anın enerjisinde sizinle ilgili düşünceleri neler? Aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri nelerdir bakalım. Yıkılan kule geldi. Şöyle yaparsam görebilirsiniz sanırım. Açıda bir şey var mı diye bakıyorum da. Evet. Aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri nelerdir? Allah Allah, çok konuşası var bunun. Niye böyle? Kartlarımı savuruyor. Çok özür dilerim. Ne söyleyecek acaba? Bakalım. Şimdi canlarım. Şimdi e, bu insanla, aklınızdaki kişiyle aranızda hiç beklemediğiniz bir şekilde ani ve hızlı bir şekilde bir yıkım olmuş ve şu an gözüne soka soka artık bir ayrılık e, aşamasındasınız sevgili dostlarım. Bu insanla şöyle söyleyeyim, e, bir tamamlanmanız varmış. Lakin dışarıdan gelen negatif söylemler sebebiyle ya birbirinize karşı çok negatif şeyler söylediniz ya da dışarıdaki insanların söylemleri sebebiyle ya da dışarıdan gelen, nedense böyle hissettim, E, etkenler sebebiyle bu insanla tamamlanacakken yarım kalmışsınız canlarım. E, şu anda aranızda bir kayıp olduğunu ve bu sebepten dolayı da yani ya birbirinizi kaybettiniz ya bir şeyleri kaybettiniz, bilemiyorum. Şu anda aranızda bu kayıptan dolayı bir küslük olduğunu söylüyor. Aklınızdaki kişi diyor ki zihninden, benim sana karşı evet derin duygularım var ama alınması gereken de bir kararım var diyor. Ve bu insan siz e, bu arada şöyle söyleyeyim, hani e, konumuz dedik ki aklınızdaki kişi sizin değerinizi anlıyor mu dediğimizde e, İmparatoriçe kartı geldi. Bunu imparator olarak da alabilirsiniz. Bir insanın çıkabileceği en yüksek tahttır. Yani şehveti, tutkusu, e, işte bolluğu, bereketi olan bir insanı temsil eder. Siz onun gözünde böylesiniz. Lakin bu insan e, maske takarak sizin bu yönünüzü e, ya dile getirmemiş ya bunu e, görmezden gelmiş, gizlemiş sevgili dostlarım. E, şu anda tam merkezde diyor ki evet ben e, seninle ilgili e, süreçleri zamana bıraktım. E, ama perde arkasında sakladığında bir şeylerim var diyor. Sen neyi saklıyorsun? Bugün bir sırlı gizemli gidiyoruz. Ne saklıyorsun sen perde arkasında? Benim diyor kafam çok karışık. Dengem kaçtı. E, ama seninle de barışmak istiyorum diyor. Yani kafam karışık, dengem kaçtı. Seninle barışmak istiyorum ama dışarıya karşı da bunu belli etmiyorum. Hiçbir çaba sarf etmiyorum. Oturdum, bekliyorum, zamana bıraktım. Ne kadar <clears throat> Hani derler ya armut piş ağzıma düştü. Aynen bu şekilde bekliyormuş aklınızdaki kişi. Ve şunu da dedi yine e, arkadaşlarıyla ilgili. Sizi niye söyledi bunu? Sakladığım bir şey var dedi. Ne saklıyorsun? Bir karar almam gerekiyor dedi. Bir şeyler bitti dedi. Şu anda düşünüyorum dedi. E, düşünüyorum. Neyi düşünüyorsun dedim. Dedi ki sen benim şansımsın ve senin hani e, o kadar ya bu ilişkiye ya bu insana o kadar çok şans vermişsiniz ki bu insan sizin verdiğiniz bu şanslarla ya da sizin varlığınızla bu insan e, kendi e, varlığını algılamış. Öyle söyleyeyim. Biraz şey bir <laughs> cümle oldu da evet siz hani onu o kadar değerde tutmuşsunuz, o kadar çok şans vermişsiniz ki o orada yıldız gibi parlamış aklınızdaki kişi. Tamam mı? Düşünceleri bu yöndeymiş. Peki kalbinde size dair neler var bakalım canlarım. Aklınızdaki kişinin kalbinde size dair neler var? <clears throat> Allah Allah, kartlar <laughs> hep atıyordu. Aklınızdaki kişinin kalben size karşı duyguları nelerdir bakalım. Aklınızdaki kişinin kalben duyguları nelerdir? Aşıklarla açtık. Haydi bismillah. Bakalım bakalım. Yine aynı şeyleri söyledi. Evet. Kalben bu insanın size karşı duyguları nelerdir? Şimdi canlarım, bu insanla evet aranızda yine kalben aynı şeyleri söylüyor ama bu sefer tensel mevzulardan dolayı bunu dedi. Aramızda dedi hiç beklenmedik bir şekilde ani ve hızlı bir şekilde bir yıkım yaşadık. Ve ben e, bu yıkım esnasında seni eli kolu bağlı çaresiz halde bıraktım. Lakin sen burada çok masumdun dediği bir süreci var sevgili dostlarım. Yine kalbine döndüğü zaman diyor ki ben diyor seni kaybettim, sana dair bir şeyleri kaybettim. E, ve bir başlangıç yapmak istediğini söyledi ama e, ya size adım atarsa sizin ona negatif bir söylemde bulunacağınızı düşünüyor. Bilemiyorum, orada bir çekincesi var. Ve şunu da söyledi sevgili dostlarım. Ben seninle tamamlanıp aile yuva olmak istiyorum dediği bir süreç var. Ve bu insan diyor ki kader çarkıyla beraber mercek kartı sen benim kaderimdeki ilahi sistem tarafından alnıma yazılmış insansın dediği bir e, insansınız. <laughs> Şimdi nasıl bir devrik cümle? Ve şunu da söylüyor kalben diyor ki evet diyor benim diyor sana karşı romantik duygularım var ve biz birbirimizi gerçekten çok seviyoruz diyor. Burada bir inanış bir şey var. Şunu merak ettim. Bu kadar sevgi, aşk var ve e, Siz bu yıkımı neden yaşadınız? Siz bu yıkımı neden yaşadınız? Bir soralım. Siz bu insanla bu yıkımı neden yaşadınız? Aklınızdaki kişiyle bu yıkımı neden yaşadınız? Aklınızdaki kişiyle bu yıkımı, ani ve beklenmedik yıkımı e, hangi sebepten dolayı yaşadınız? Sen diyor arkanı gittin, ben bittim. Şu anda ölüm acısı gibi acı yaşıyorum diyor. Neden bu yıkımı yaşadınız? Ben diyor seni eli kolu bağlı çaresiz bıraktım diyor. Uf. Uf, şu an <laughs> o kadar şey ki çok kötü geldi kartlar. Bildiğiniz her şey yerle yeksan olmuş. Şimdi canlarım <clears throat> bana yani olduğu gibi okuyacağım. Diyor ki ben diyor e, sen gittin ben bittim. Yani aranızda bir yol mesafesi olduğunu söyledi ve size ait bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum ama size ait bir şeyler çalınmış bu ilişkide. Siz eli kolu bağlı çaresiz halde kalıp uzaklaşmışsınız. Şu anda aklınızdaki kişi ölüm acısı gibi acı yaşıyor ve inanılmaz bir vicdan azabı var sevgili dostlarım. Diyor ki benim onurum, gururum, şerefim alt üst oldu. Her şeye rağmen ayakta durmaya çalışıyorum ve şu süreci de hani savurup atmak istiyorum. O kadar yorgunum ki diyor, o kadar kötüyüm ki. Ee, ama diyor yani evet bu kadar kötü şeyler yaşadık. Ama diyor yine diyor ben diyor seninle diyor bir araya gelip aile yuva olacağımıza inanıyorum diyor aklınızdaki kişi. Peki ya bu aralar bana o kadar çok bu tarz şey geliyor ki e, negatif işlem yapılan e, o kadar çok sevgili danışanım geliyor ki insanların işi, gücü yok. O kadar yani bunu yapan insanlar bir şey söyleyeyim tamamen ahlaksız insanlar. Yani ya ne Allah'tan korkuyorlar yani ne Allah'tan sevgi yani Allah'a karşı bir sevgileri var. Bilmiyorum ya. Gerçekten çok üzülüyorum, sinirleniyorum, kızıyorum. Şimdi sizin ve aklınızdaki kişinin, ben şöyle söyleyeyim, önce şey size soralım. Sizin üzerinize yapılmış herhangi bir negatif işlem var mı? Evet, sizin üzerinize yapılmış. Tabii bunlar kolektif sevgili dostlarım. Yani bu birebir size uymak zorunda değil lütfen. Sadece merak ediyorum. Sizin üzerinize yapılmış herhangi bir negatif işlem var mı? Yani siz sadece e, ruhsal anlamda şu an inanılmaz diptesiniz. Peki aklınızdaki kişiye yapılan herhangi bir negatif işlem var mı?
Aklınızdaki kişi de susturulmuş sevgili dostlarım. Yani bir şeyler söylemesi gerekiyormuş ama söyleyememiş. Peki sizin ilişkinize yapılan, evet ikinizin ortak ilişkisine yapılan herhangi bir negatif işlem var mı? Şükürler olsun söylemedi. Şükürler olsun. Allah uzak etsin. Yapanları da Allah bildiği gibi yapsın ya. Yani bu tarz işlerle uğraşan insanlardan Allah uzak etsin. Yani yolumuzu bile denk getirmesin yani. Tabii bu işin dolandırıcısı da çok fazla. Şimdi ben böyle konuşuyorum, okları da üzerime çekiyorum da yani hakikaten millet resmen şeytan oldu. Yani şey, şeye falan gerek yok ya. Şeytana falan gerek yok. Yani asıl şeytan insan, insanoğlu yani. Şimdi duygularını sorduk. Neden böyle olduğunu sorduk. Peki aklınızdaki kişinin size karşı sevgisi var mı? Yani se- sizi seviyor mu? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Ben diyor şu an bir yol ayrımına girdim diyor. Kupa kralı, kupa şövalyesi. Bu arada e, yengeç, akrep, balık ve koç burcu çıktı sevgili dostlarım. Allah Allah. Allah Allah. Bir atıyor, bir kendini bir savuruyor, bir şeyler yapıyor. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu dedik. Sevgili dostlarım, aklınızdaki kişi sizi kesinlikle ve kesinlikle seviyor. Diyor ki sen diyor yani o kadar güzel bir sevgin ve benim de sana o kadar güzel bir sevgim var ki bu diyor bana diyor şans veriyor diyor. Bu insan aranızdaki mesafe, yol, durum ya da hani bir şeyler yıkılmış etmiş ya. Ben diyor bir şeyleri toparladığım zaman diyor gelip diyor sana diyor böyle kupamla sevgimi sunacağım diyor. Bu insan şöyle söyleyeyim, gelmeden önce bir yol ayrımına giriyorsunuz bu insanla ve bir risk alarak, bir kumar oynayarak bir tercih yapması lazım. Ya sizinle başka bir insan arasında tercih yapması lazım. Şunu da söylüyor. Benim şu anda kafam çok karışık ama diyor hani kafam karışık, ne yapacağımı bilmiyorum ama diyor sen diyor benim karşımda kale gibi sağlam dimdik ayaktasın dediği bir şey var. Bu insan biraz evet size bu süreçlerde gelecek. Hatta aranızdaki bütün sorunları da çözüme kavuşturacak ama çözüme kavuşturmadan önce geçirmesi gereken evreler var. Dediğim gibi bir karar verme süreci var. Kafası çok fazla karışık. Yine bir yol haritası belirleyebilmesi için de e, kafasında biraz e, egosal kavgaları var. Evet. Ve memnun kalmadığı bir şeyler var. Bunlarla da yüzleşmesi lazım sevgili dostlarım. Ondan sonra diyor ki ben diyor kupamla diyor sana diyor adım atacağım. Aramızdaki sorunlar neyse bunları da çözüme kavuşturacağım diyor sevgili dostlarım.
Yani sizin dışınızda anladığım kadarıyla çok fazla e, bir şeyler olmuş. Peki. Şimdi ne yaşadığınızda baktık. Sizin değerinizi anlayacak mı? Aklınızdaki kişi sizin değerinizi anlayacak mı? Sizin kıymetinizi anlayacak mı? Aklınızdaki kişi sizin değerinizi anlayacak mı? Yani bu süre zarfında neler olacak? En azından bunu da söylesin. <clears throat> Son bir kart alacağım. Uh, gene çok şey geldi. Canlarım, aklınızdaki kişi şu anda inanılmaz korku, kaygı, endişe barındırıyor ve diyor ki sen beni tamamen bitirdin, ben öldüm diyor. Bu insanın alması gereken bir e, bir kararı var. Bir şeyleri kestirip atması gerekiyor. Diyor ki ben şu anda diyor bir yol ayrımındayım. Bir karar vermem lazım ama karar verirken de sizinle başka bir insan arasında bir kayıp yaşaması lazım. Bir şeyleri sonlandırması lazım. Diyor ki sen benim hayattaki en büyük şansımdın. Lakin şu anda yaşadığımız süreçlerden dolayı benim diyor çok fazla gururum incindi. Ee, evet diyor sana karşı e, hani tutkum, bir şeylerim var ama şu anda ben bunu gizliyorum. Ee, evet diyor aramıza yani ilişkinizin içerisinde dahil olan başka enerjiler olmuş ama diyor bunu diyor ben kumar oynayarak yaptım. Yani risk alarak böyle bir sürecin içerisine girdim. Ee, şu anda sen gittin, ben bittim ee, dediği bir süreç var. Bu insan çok e, düşüncesizce hareket etmiş. Evet, düşüncesizce hareket etmiş. Şu anda ölüm acısı gibi acı yaşıyor e, aklınızdaki kişi. Ve şunu da söylüyor. Benim diyor beklediğim bir sürecim var. Bunu diyor tamamladığım zaman diyor ben diyor rotamı sana doğru çevireceğim dediği bir şey var. Yani kıymetinizi anlamış mı? Yani çok ağır bedeller ödemiş ve hala ödemeye devam ediyor sevgili dostlarım. Yani biraz daha zamana ihtiyacı var bu insanın tamamen hani sizin kıymetinizi, çünkü şu an farkında ama bunu gizliyor. Yani bunu bir açık etmesi lazım. Peki bu insan sizin kıymetinizi ne zaman anlayacak? Yani ama evet bu kadar ağır bedeller ödendi. Sizin kıymetinizi ne zaman anlayacak? Aklınızdaki kişi sizin kıymetinizi ne zaman anlayacak? Bakalım.
Aklınızdaki kişi sizin kıymetinizi ne zaman anlayacak? Canlarım, şöyle söyleyeyim, dokuzlu bir vakitte bu insan sizin kıymetinizi anlayacak. Lakin bana yine şunu söyledi. Dedi ki bu insanın sizinle alakası nedir bilmiyorum ama akrabalarıyla bir kavgası varmış. Bunu dedi temizlemem lazım dedi. Ben seninle ilgili çok zor süreçler geçirdim. İki durumu, iki insanı, iki olayı idare etmek zorundayım ama bu beni şu anda çok fazla zorluyor. Bir çıkmazım var. Evet dedi, bir karar alacağım. Çünkü sen benim ruh eşimsin. Aranızda bir mesafede varmış. Bunları dedi aşarak sana geleceğim. Çünkü ben senin kıymetini anladım ama sen dedi bana dedi negatif bir şey söylersen şu anda bununla ilgili korkularım var dedi sevgili dostlarım. Yani dokuzlu bir vakitte bu insan sizden bir af, bir özür dilemek için bir adımı da olacakmış canlarım. Allah kolaylık versin diyelim. Ne diyelim? Ne diyelim yani? Peki aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size ne söylerdi diyerek okumamızı sonlandıralım canlar. Aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size ne söylerdi? Kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar çok eminim ki dedi. Aramak istiyorum ama korkularım var dedi. Ailemle ve çevremde sorunlarım var dedi. Gerçekten bunu kalben söylediğine o kadar inanıyorum, o kadar samimi söyledi ki sevgili dostlarım. Yani Allah kolaylık versin demekten başka bir şeyim yok. Bulut Bey gene kamerayla oynuyordu. Sevgili dostlarım, canlarım, bunlar biliyorsunuz kolektif bir okumaydı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Ana rahminden şu ana kadar yaşadığınız her şeye rehber olmaya çalışıyorum. İlmim, bilgim doğrultusunda size katkı sağlamaya çalışıyorum. Ben sadece burada benim derdim iki tane kart okumak değil. Gerçekten sizin hayatınıza rehber olmak, ışık olmak, sizin de can yoldaşı olmak. Şayet bireysel bakım isterseniz de e, telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan canlarım. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Allah varlığınızı daim etsin. İyi günler diliyorum canlarım.